Evet, herkese merhabalar. Bu videomuzda muhteşem bir fikir vereceğim. Bu fikri arkadaşlar eee, kime veriyorum? Mağaza açmayı düşünen, e-ticaret yapmak istiyorum. Hepsiburada nokta com'da ürün satmak istiyorum. N on bir nokta com'da ürün satmak istiyorum. Benim de bir e-ticaret sitem olsun. Daha doğrusu benim de bir e, pazar yerinde mağazam olsun. Ben de böyle insanlar gibi ürün satayım. Ve ben de birileri gibi para kazanayım fikri varsa, böyle bir düşünceniz varsa, henüz buna adım atmadıysanız ya da adım atmayı düşünüyorsanız. Belki bunu belki bir seri olarak aslında bu konuyu çekmek lazım. Çünkü bu konuda çok söyleyecek şey var. Ama ben şimdi en, en baba fikri veriyorum. En orijinal fikri veriyorum. Bu fikri kimler yapabilir? Şu aşamadaki kişiler yapabilir. Zaten bir ürününüz vardır. Gerek ürettiğiniz bir üründür ve bunu pazara sunmak istiyorsunuzdur. Ya da buna aracılık edebilecek bir konumdasınızdır. Yani birinden ürünü üreten birinden alabilecek ve bunu pazar yerine koyabilecek seviyeye gelmişsinizdir. İş sadece bu aşamada işte pazar yerlerine nasıl girerim, ne yaparım, ne edeyim şeklinde bir yerdeyse, bu fikir böyle olgunlaşmışsa sizde, önerimi söylüyorum. Bakın çok e, dahiyane bir fikir olarak bunu ben görüyorum. Bu konuda mütevazi olamayacağım. Fikir şu arkadaşlar. Mağazalarda, bu mağazalarda yer almayacaksınız. Burada mağaza açmaya çalışmayacaksınız. Onun nedenlerini de gerekirse daha sonra anlatırım. Peki ne yapacaksınız? Hem pazar yerinde olmanız lazım, hem, hem de mağaza açmadan olacak bu. Nasıl mümkün ve neden? Nedenini belki dediğim gibi bu beş dakikalık videoya sığdıramayabilirim. Ama şunu yapacaksınız arkadaşlar. Ürününüz nedir? Bunu konuşalım. Nedir ürününüz? Onu bulmaya bir düşünelim bakalım. Hatırlamaya çalışalım. Nasıl bir ürününüz var? Diyelim ki ürettiğiniz bir ürün olsun. Mobilya olsun. Mobilya ama hani biraz daha küçültelim. Diyelim ki mobilya türlerinden zigon sehpa üretiyorsunuz. Ya da ürettirebileceğiniz ama henüz sosyal mecralara, buralara girmemiş olan bir üretici tanıyorsunuz. Bu adamın ürünlerini ben alırım, buraya koyarım ve para kazanırım diye düşünüyorsunuz. Arkadaşlar yapacağınız şey burada pazar yerlerinde mağaza açmak değil. Burada arkadaşlar mağaza açmış olanlara ürün satacaksınız. Tamam mı? Adamın zaten pazarı var, hazır. Her türlü masrafları çekiyor. Her türlü bedelleri ödemiş. Burada mağaza açmak üzere bu adam çile çekmiş. Kullanıcı yorumları yapmaya çalışmış, yorum almaya çalışmış, almış da belli bir yere gelmiş. Bu adamları bulacaksınız. Nasıl mı? Geleceksin kardeşim şuraya. Mağaza yazacaksın, mağaza. Ya da onun linki var da ben şimdi kısa yoldan gitmeye çalışıyorum. Mağazalar yazayım bakayım. Bulamadım ama onun e, yolunu gösteririm size. Mağazalar A'dan Z'ye. Arkadaşlar mesela şuradan mağaza rehberi. Evet, buraya girdiniz. Tamam mı? Bu değil herhalde. Neyse, mağazaların listesinin olduğu yeri bulacaksınız. Şimdi onu bulamadım gibi görünüyor ama bulurum. Ve o mağazadaki listedeki mobilya kategorisindeki tüm mağazalara ulaşacaksınız. Nasıl ulaşacaksınız? Arkadaşlar onu da göstereceğim. Dediğim gibi bu videoya sığmayabilir. Seri halinde sohbet ederiz. Gerekirse daha uzun videolar da talep ederseniz çekebiliriz. Yani böylece sizin ürününüzü pazar yerindeki kişiye sattığınız zaman, anlaşmalarınızı buna göre yaptığınız zaman hem ürününüz pazar yerinde yer alacak hem de bu mağaza açma prosedürleriyle uğraşmadan ürününüzü satacaksınız. Kolaylık.